Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane iki yüz litrelik daha tankımız vardı bizim. Bu iki yüz litrelik tanka gittim İzmit'ten, Fatibo'dan, Pet Shop'tan, kardeşim İbrahim'den, İbo'dan on iki adet bebek oranda aldık. Daha yavrular daha ufaklar, büyüyecekler ama gerçekten akvaryumumuza çok şık ve hoş bir görünüm kattı. Ve bu güzellikle sizlere bu şekilde yakından bir de göstermek istiyorum bu güzelliği. Sergen alabilirsin buradan. on iki adet birbirinden güzel orandamız. Bazılarının dudakları beyaz. Şu çok enteresan, çok komik bir tip. Kafa yapıları çok güzel. İki tane siyahımız var. Şu kırmızı, arkadan gelen kırmızı çok güzel. O da harika. Bu şekilde tablet proteinli, e, tablet yem koydum. Bu tablet yemi delirerek, çıldırarak yiyorlar. Az önce de elimi şey yaptığımda benden de hiç kaçmıyorlar. Gerçekten, e, bana karşı da, e, sıcakkanlı olmaları daha da ekstra hoşuma gidiyor. Orada zaten lepisteslerimiz var. Onları da biliyorsunuz. Burada böyle orandalarımız var. Arkada yavrularımız devam ediyor. Bir tane tankı boşalttım. Bir tane yüz yirmi beş litrelik tank var ya, onu da yüksek ihtimal aksolot alacağım oraya. Aksolot aldıktan sonra o tank da tekrardan devam edecek çalışmaya. Şu an zaten içi dolu. Motorda çalışıyor. Ama şu an yoğunluğum. Özellikle bugün orandalarımızda. Gerçekten çok tatlı, çok hoş balıklar. Bunları ufak almak daha iyiymiş. Bende bunların büyükleri vardı. Biraz daha büyük boylu, iri boy. Yukarıda kendi ofisimde baktığım zaman. Ama yavrudan alıp büyütmek hem daha mantıklı hem daha güzel, eğlenceli. Şurada nerede Sergen kaçtı bak. Bir tane suratı şey ninja kaplumbağa gibi olan var. Bu muydu ya? Maske var suratında da. Ha bu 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 bu. Şuna bak. <laughs> Normal değil ya, çok tatlı hepsi. Hepsinin kendine has ayrı güzelliği var. Şansımıza böyle denk geldi. İnşallah sağlıklı, güzel şekilde büyütmek nasip olur. Böyle bir video paylaşmak istedim. Orandalarımızı tanıtmak istedim. İlerleyen zamanlarda bunlara isim de koyacağız tabii çocuklarımla beraber. İzlediğiniz için videoyu buraya kadar teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.